İzmir siyasi kulisleri hareketli. İstifalar başladı. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem AK Parti'de. AK Parti daha genelgeyi yayınlamadı. Cumhuriyet Halk Partisi yayınladı. yirmi altı Aralık'a kadar istifa edin dedi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanının istifası kesin gözle bakılıyor. AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli'nin de milletvekili adaylığı için istifa etmesine kesin gözle bakılıyor. Yaptığı dört yıldır yaptığı başarılı bir çalışmayla, yaptığı çalışmalarla biliniyor Kerem Ali Sürekli. Özellikle sahada efendim teşkilatı birlik ve beraberlik içerisinde tutması, eski görev yapan ve küskün bir şekilde kırgın olan eski görev yapan teşkilat mensuplarını, AK Parti teşkilat mensuplarını dört yıldan bu yana bir araya getirmesi, yemekler vermesi, toplantılar yapması, istişare kurulları kurması, ziyarete gitmesi, karınca modeliyle saha çalışması, üye performansı dört yıldır soluksuz bir teşkilat yapılanmasıyla çalışıyor. Ve hem İzmir'de gerekse AK Parti Genel Merkezi'nde dikkat çekiyor tabii Kerem Ali Sürekli'nin bu çalışması. İzmirlilerin yakından tanıdığı bir isim Kerem Ali Sürekli. Çok da başarılı olduğunu söyleyebilirim kendi camiası açısından. İşte bu başarı tabii milletvekili adaylığı kesin gözüyle bakılıyor Kerem Ali Sürekli'ye. İşte e, tam da bu sebepten dolayı yeni il başkanı kim olacak? Kulisler hareketli, AK Parti kulisleri. Efendim konuşulan isimler var. Ekranda da görüyorsunuz. AK Parti e, İzmir Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal bunların başında geliyor. Gerek teşkilatı tanıması, gerekse uzun süreden beri e, AK Parti'de Büyükşehir Grup Başkan Vekili olması, teşkilatta daha önce görev alması, çalışma sistemini bilmesi ve Kerem Ali Sürekli'nin mevcut il başkanının yaptığı çalışmaları sorunsuz bir şekilde devam ettireceğini bilinmesi Özgür Hızal'ın ismini ön plana çıkartıyor. Bakalım il başkanı kim olacak efendim? Daha başka konuşulan isimler var. İl başkan yardımcılarından eski il başkanı Ömer Cihat Akay'ın ismi konuşuluyor. MÜSİAD Başkanı efendim Bilal Saygılı'nın ismi konuşuluyor. Eski belediye başkanı Arif Uğurlu'nun ismi konuşuluyor. İl başkan yardımcılarının isimleri konuşuluyor ama bakalım kulisler hareketli. Kerem Ali Sürekli'nin yerine İzmir'de AK Parti'nin bayrağını, patronluğunu kim alacak efendim? Biraz önce de söylediğim gibi öne çıkan isim Özgür Hızal. AK Parti İzmir Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili.